Kılıçdaroğlu'nun siz yanınızda olduğunu ifade ediyorsunuz. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bundan sonra ne yapacağı da çok merak ediliyor. Siz kendisiyle görüşüyorsunuz, onun için soruyorum.
Şöyle tarlada üretim, fabrikada üretim diyen, gerçekten ötekisi olmayan bir anlayışla herkesi kucaklayan, bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen kitleleri bir araya getiren gerçekten bir sabır ürünü. Bana göre tam böyle bir siyaset adamı oldu, tam devlet adamı oldu, tam verim alacağımız dönemde bir kesintiye uğradı. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun birikimini, bilgisini, deneyimlerini mutlaka siyasete aktarmasından yanayım. Mutlaka öncülük etmesinden yanayım. Bir güzel yan şu oldu. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında herkes bekledi ki olaylar çıkar.
Evet, evet, çok beklendi.
Herkes bekledi ki büyük sıkıntılar olur, büyük yara alır. Bana göre Cumhuriyet Halk Partisi'ni 100 yıl yapan o gelenek de Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün, Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatının son derece sağlam oluşu ve son derece duyarlı oluşu. Ama bu ortamı kim hazırladı? Bu ortamı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hazırladı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu rakibi dediği insanı bile divan başkanı yapacak ölçüler içerisinde bir demokratik olgunluğa Cumhuriyet Halk Partisi'ni taşıdı. Yoksa Ekrem Bey'in Özgür Bey'i desteklediğini herkes biliyor. Benim nasıl Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediğim gibi Özgür Bey'i desteklediğini herkes biliyor. Ona rağmen Sayın Kılıçdaroğlu kurultayın düzeni açısından Cumhuriyet Halk Partisi yara almasın, Cumhuriyet Halk Partisi yıpranmasın diye her zaman divan başkanı bir tık öndedir ve bir tık yönlendirir kurultayı.
Evet. Bundan sonra ne yapacak efendim Kılıçdaroğlu?
Bundan sonra Sayın Kılıçdaroğlu ne yapacak? O deneyimlerini toplumla paylaşacak. Sağlıkla ilgili, çevreyle ilgili, ülke sorunlarıyla ilgili, dünya sorunlarıyla ilgili arkadaşlarla birlikte mutlaka çözümler üretecek ve o çözümleri de toplumla paylaşacak. Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Bir ofis sanıyorum tutuldu.
başarılı olması için elinden gelen bütün çalışmayı Sayın Kılıçdaroğlu ve bizler de tabii ki yapacağız. Sayın Özgür Özel artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır.
Tabii.
Ben kendisiyle seçimden 1,5 ay önce de sohbet ettim, konuştum. Bir dönem beklemesinde büyük fayda olduğunu söyledim. Yani kaybedersen çok sıkıntı olabilir. Partinin geleceğisin, partide genç bir arkadaşımızsın, dinamik bir arkadaşımızsın. Ama artık Sayın Özgür Özel kazandı. Hepimizin yapmamız gereken olay Cumhuriyet Halk Partimizin kurumsal kimliğine saygı göstererek yeni genel başkanla birlikte çalışmalarımızı yapmak ve planlamak. Yeni genel başkanla çalışma yapmak, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na vefamızı kesinlikle ihmal etmeyiz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu asla ve asla bir gün dahi terk etmeyiz. Ama Kemal Bey'in de, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Bizim de yapmamız gereken Sayın Özgür Özel'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olması için elimizden gelen bütün çalışmaları yapacağız.
Evet, zaten Sayın Kılıçdaroğlu ile bir röportajımızı yaptıktan, yani kurultaydan sonra yaptığımız görüşmede de bizim bundan sonra ben bir partinin üyesiyim. Eski de genel başkanıyım. Partimizin de oyununu artırmak için elimden gelen ne varsa, hangi görevler düşüyorsa zaten bunları sonuna kadar yapacağım dedi.
Tabii şu andaki başarı ölçüsü önümüzde yerel yönetimler var. Bu yerel yönetimlerde adayların bir an önce açıklanması lazım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugün %49'luk bir Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bir ağırlığı, bir gücü var. Bu gücün de kenarda olmaması lazım. Ve yapılacak olan belediye seçimlerinde mevcut 250 belediyemizi kazanmamız lazım. Onların üzerine de artı yapmamız lazım ki bir başarı olsun.
Evet.